Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte bir tenis videosu karşınızdayım. Bu ses ne lan? Herhalde kargo geldi arkadaşlar. Hani yok ki. Ha? Yok. Ana buradaymış arkadaşlar. Uy, çok güzel lan. Bu ne? Çok güzel. Buna iki yüz yirmi dört lira verdim arkadaşlar ben. Oha. Lan. Bu ne? Bayağı garipmiş. Arkadaşlar gelin sizle hemen bakalım. Bugün tenis videosu çekeceğim dedim. Dur. Kargo neden kap kargocu yoktu? Ya yine kaçtınız değil mi? Her ikinci ben iki kez şu şu şeyleri tanıyorum. Onlar utanmıyor. Ve bir kere kargoyla Dubai çikolatası verdiğimde hele özellikle. Ne oldu acaba? Yine kaçmışlardı. Neyse. Ama çok bu ne arkadaşlar? Bakın telden. İp olduğunu sanmayın çünkü fark eder. Çok dikkatli bakarsanız tel olduğunu anlarsınız. Tel de bunun sağlam olduğunu söylüyor. Biz de hemen bir test edelim. İzninizle. Şöyle olur mu? Kamera yok, olmaz. Neyse arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Kameramız oldu. Şimdi size anlatacağım da şu toplar gitsin mi? Oo, benim kadar. Evet arkadaşlar, size hemen bir boy ölçelim. Uzun yani. Bakın burada ayağını ayaklığı var. Oo, bas. Bu bana iyi tekme atar burası. Bu nasıl? Lastiği sağlam mı? Hangi kargocu bunu böyle yaptı? İnanılmaz. Neyse arkadaşlar. Hazırsanız bir çekelim. Her zaman ya yeni yaptığım güzel kutucuk düştü ya. Artık malzemelerimi, tenis malzemelerimi buraya doldurdum. Arkadaşlar yarın bir şey olmazsa basketbol videomuzu devam edeceğiz. Futboldaki iki finale kalan topu da unutmadım bu arada, merak etmeyin. Hatta onu yarın çekeceğim, merak etmeyin. O heyecanlı kısım.
Oo, aha. Güzel arkadaşlar, bayağı beğendim. Size demiştim fileyi almıştım kargoyla yolda. Hızlı teslimat veriyordu kargo, güzel yani. Şura dışında çok güzel. Ben anlamadım bu masa neden böyle oldu? Galiba bir contalarına bakmamız lazım. Ve arkadaşlar bu tekerleklerde özel olduğundan yeşil masalardan bulunuyor bir tek. Mavi masalarda da mı var? Bilmiyorum ama şu şaltere benzeyen şey e, mesela şöyle bakın bak bu düz ya, böyle olduğunda istediğin böyle yani şey oluyor. Ne oluyor söyleyeyim mi? Böyle ki, kilitleniyor, oynamıyor. Eğer böyle düz olursa da şey oluyor arkadaşlar. Bak bu düz ya. Bu böyle olursa da istediğiniz yöne sürükleyebiliyorsunuz tekerle. Hani bayağı güzel sistem sistem. Hazırsanız bir deneyelim. Şimdi konumuz tekerle alakası değil. Türk bayrağımızı da burada. <laughs> Al sancağımız burada arkadaşlar. Hani güzel. Arkadaşlar e, yani şimdi nasıl desem ka, ka, şu an metre olmadığında, yani metre var da metreyle ölçmemize gerek yok. Siz karışla karışla ya ya ama ayıptır kardeş. Bakın arkadaşlar, siz karışla ölçtüğünüzde bu bir karışlık bir karış boyunda, yani bir karış boyu da güzel yani büyük. Ama rahatlıkla atılabiliyor, sıkıntı değil. Yani tenisçiler böyle rahatlıkla atabiliyorlar. Bu arada unutuyorum adını. Pimpon'du. Bir de şöyle alalım. Oo, durun. Bunun ee, arkadaşlar şu şurayı kaldıralım. Size söyleyeyim. Ne olur. Ah. Ah, bu parmağım. Elim arada kaldı.
Tamam, şimdi size söyleyebilirim. Evet arkadaşlar. Size şöyle yakına geleyim, anlatayım. Evet arkadaşlar. Bunun e, üstündeki plastik var ya, boş. Çünkü bu sağlam olmadığını ya, sağlam olmadığını söylemez diyorsunuz. Hayır, tabii ki de. Bu sağlam olduğunu zaten söylüyor. Plus sadece şu aradaki boşluktan fark ettiyseniz içinde dolanmış ip var. Yani ip böyle dolalı, böyle açtığınızda o çözülüyor, dümdüz oluyor. Yani bunun içinde dolalı, o yüzden boş. Ama bu, bu kısımlarda var az bir şey. Bu da mandal arkadaşlar. Bastığınızda iniyor. Böyle takabiliyorsunuz. Bir de size gene şuna devam edelim. Oo, arkadaşlar bunu tarttık sonunda. Kaç kilo olduğunu söyleyeyim mi? Bu, bunda bir altmış iki kilo çıktı. Vallahi yani masanın kendisi zaten bu, bu civatası biraz gevşetmişim. O gün öyle bir tenis topunu vurdum ki yanlışlıkla civatasına geldi. O yüzden de işte oldukça oldu. Tabii benim gibi sakarlıklar ne oluyor yapmayın. İnşallah kırılmamıştır. Yok, sıkıntı yok. Kullanılabilir. Size sadece uyar demek istediğim anladınız zaten, gördünüz zaten. Ne olur benim gibi aptallıklar maptallıklar yapmayın. Yeter ki bak yine aynısı gelecek kesin. Yine aynı beklentiyi yaşayabilirsiniz. Bu sefer plastiği çıktı ha. Arkadaşlar bu ne ya? Ah, ah. Parmağımı kesti arkadaşlar. Ya. Eee benim boş dediğim yer boş değilmiş. Altında özel mekanizmalar var. Bu ya ne la? Umarım bozmamışımdır. Altı boşmuş, boş değilmiş. Yumuşak olduğundan ama ben kenarlarında zaten bir şey hissetmiştim kesin. Hı.
Şimdi arkadaşlar deneyelim. Elimizi de alalım. Güzel. Filemiz bayağı güzel arkadaşlar. Bayağı güzel yani. Gibi olmasın. Bir tane daha sert vuralım. Tamam. Gelin arkadaşlar bir. Bir de şöyle yakından size tam da anlatayım. Video on dakikaya gelmiş. Neyse. Bir de son kez sektirmemizi yapalım. Videomuzu bitirelim arkadaşlar. Şöyle. Yine mi ya? Ayıptır kardeş. Benim de günahım öyle. Yastık bey. Heh. Şimdi oldu. Arkadaşlar bence filemiz güzel. Yani düşme sıkıntısından başka bir şey yok. Sektirelim. Yani güzel sektiriyoruz. Sektirme sayı aletim yok. Çünkü dün sayar, yani dün yirmi dokuz Ekim'de hazırlarken kuzenim geldi, düşürdü. Maşallah. Düşünce de ortadan ikiye ayrıldı. Yani şu an sanayide. Yani tamirat alanında. Oğlum dün öyle bir sektirdim. Hayır ya. Ben böyle sabaha kadar sektireceğini hiç sanmadım. Mesela son kez vuruyorum. Hazırsanız. Ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bugün sizden tenis videosu çekecektim ki kargom geldi. File file fileyi tanıttım. Fileyi test ettik sağlamlığını falan. İşte onlar. Neyse. Görüşürüz. Yarın iki finale çıkan topu da göstereceğim onları. Yeter ki videoyu, videoyu izle. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.